Vatandaş geliyordu buradan.
Hı hı.
Aynı böyle buradan geçerken burada tak takıldı. Tam şöyle mesela. Takıl, yani böyle takıldığı gibi adam buraya vuruyordu. Ondan sonra buradan kızarak söverek gitti. Ben de o geldi aklıma, biliyor musun? Bilmiyorum, çekidi atayım dedim. Ben yazmayı da bilmiyorum aslında. Hadi orası mesela yine yol üstü. Orada da şey var. Durdu mu? Bir de şurada caminin önünde var şurada bir yerde. Çökmüş. Şurada o köşede görünen çöktü, kapandı.
Bunların ne yapılmasını istiyorsunuz?
Abi, yani <clears throat> bunlar ne yapılmasını yani bir an önce yani fazla bir işlik, ikilik yok burada. Yani en fazla sadece hepsi bir saat komple.
Tamam. Bunların tamir edilmesini istiyorsunuz.
Daha, evet, yani bu şey yok buna. Aha şurada çıkıyor şuraya.
Hı hı. Anladım. Tamam.
Gerisi yok kadar on dakikalı. Ama bu yirmi gündür burada durması mı?
Geçen gün buradan geçerken ayağım takıldı. Kafamı neredeyse duvara vuracaktım yani. İki takla atacaktım neredeyse.
Ee, ne yapılmasını istiyorsunuz?
Yani buranın bir an önce tadilat görmesini. Çünkü bura işlek bir cadde.
Hı hı.
Yani bir an önce tamiratının yapılmasını istiyoruz başkanım.
Anladım. Başka belirtmek istediğiniz herhangi bir husus?
Bir şu karşısı var. Oradan da su, araçlar geçerken su birikintisi oluyor.
Hı hı.
Orayı da yaparlarsa iyi olur. Memnunum.
Teşekkür ederim.